Tartışmalar ilişkinizi yıpratıyor mu yoksa daha güçlü hale mi getiriyor? Sağlıklı ilişkilerde tartışmalar kaçınılmazdır. Ama asıl önemli olan olumlu ve olumsuz etkileşimlerin dengesidir. Araştırmalar güçlü ilişkilerin yalnızca çatışma yaşanmayanlar değil, pozitif etkileşimlerin baskın olduğu ilişkiler olduğunu gösteriyor. Sürekli eleştiri, suçlama ve mesafe koymak yerine takdir, anlayış ve sevgi göstermek aranızdaki bağı sağlamlaştıracaktır. Seni anlıyorum, bunu takdir ediyorum, yanındayım gibi küçük cümleler aranızdaki güveni ve bağı güçlendirecektir. Bugün partnerinize ilişkinizi besleyecek küçük ama anlamlı bir jest yapın. Çünkü sevgi büyük anlarda değil, küçük ve sürekli dokunuşlarda büyür. Eğer aranızdaki dengeyi kurmakta zorluk yaşıyorsanız iletişime geçerek destek alabilirsiniz.